Gelin Allah'ın kitabına sahip çıkmaya çalışalım. Sevgili Allah'ımız Estağfirullah, inne hâzel Kur'an. Kullarım, şu Kur'an var ya, yehdi lilleti hiye ekvem, en doğru yola götürür, hidayet eder. Ve yubeşşirul müminin, müminleri müjdeler. Ellezine ya'melûne salihat. Peki hangi müminler? Hangi müminler? Her ben Müslümanım diyen mi? Yok. Ellezine ya'melûne salihat. Salih amel işleyen müminleri müjdeler. Ha? Salih amel nedir? İslam'ın temel beş şartı var. Neyi? Beş şart arkadaşlar. Olmazsa olmaz. Şart ne demek? Bir okullarda zorunlu dersler var, bir de tercihli dersler var. Müslümanım dediği zaman bir kimse, onun zorunlu dersleri var. Tercihli değil. Benle Allah arasında diyebilir mi? Zorunlu zaten. Müslüman olmakla ben ona imza attım, onları yapacağım demektir. İmam-ı Rabbani Kuddise Sırruhu Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de çok ayet-i kerimeler var. Hep iman edip salih amel işleyenlere Allah cenneti vaat ediyor. Ya düşündüm diyor, salih amel dendiği zaman da yani binlerce milyonlarca salih amel ver. Salih güzel demek, amelde iş demek, güzel iş. Yani İslam'ın güzel gördüğü iş. Hani güzel işler yapanlar cennete girecek. Peki bu güzel işin sınırları nedir diye çok düşündüm diyor. Sonradan bana şu öğretildi ki İslam'ın beş şartı. Temeli bu. İslam'ın beş şartı. Büniyel İslamu ala hamsin. İslam beş temel üzere bina edildi. Şehadetu en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın kulu ve elçisi, Resulü olduğuna şehadet etmek. Elhamdülillah burada bir zorluk yok değil mi? Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bir kimse dili ile, kalbi ile tasdik eder, onaylar. Dili ile de bunu söylerse birinci maddeyi yerine getirmiş olur ki bu imanın da esasıdır. İkincisi ve ikamus sale ve ikamus saleh, namazı ikame etmek. Ellezine yukimune salate. Namazı ikame etmek ne demek? Şartları, gerekleriyle beraber Yerine getirmek. Hükmünü bilmediğimiz bir şeyi tam olarak yapabilir miyiz? Bir kimse namazın farzını bilmezse, vacibini bilmezse, sünnetini bilmezse, sünneti müekkedesini, sünneti gayri müekkedesini, müstehabbını, mendubunu bilmezse, namazı bozan şeyleri bilmezse, bir kimse doğru namaz kılabilir mi? Soruyorum size. Şu an bize bir imtihan yapsalar şurada, dağıtsalar, namazın farzlarından, vaciplerinden, sünnetlerinden sorsalar, namazı bozan şeylerden bir test yapsalar, sizce kaç alırız? Ha, huşuyu sormuyorum ha, yani onlar huşu üzere namaz kılarlar diyor Allah, görür gibi ibadet etmek, o tarafı bir kenara koyuyorum yani. Sadece şekilden bahsediyorum. Kural bazında kaç puan alırız? Hocam valla beni imtihan ederseniz, ben etmeyeceğim, yanlış anlamayın da. Ya belki doğru yapmam ama kılarken hocam doğru kılıyorum. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bilmiyor. Şeytan, cahil sofu şeytanın maskarası olur. Bir insan bilmiyorsa onu doğru yaptığı neyin göstergesi? Gösterge ne? Bilmesi gerekiyor. Eğer bilmezse bir insan yanlış yapar. Ondan sonra namazdan sonra neyimiz var? Günde beş vakit namazımız arkadaşlar. Bu canımız bizim. Namaz bizim canımız. Namazsız Müslümanlık yok. Bir alime sormuşlar, namaz kılmayan kafir olur mu? Kafirler namaz kılmaz demiş. Kafirler namaz kılmaz. Müslümanlar namaz kılar. Müslümanın en büyük özelliğidir namaz kılmak. İmandan sonra ilk şart nedir? Namazdır. Aman dikkat edelim, namazlarımız zayi olmasın. Namazlarımızı hem de en güzel şekliyle kılmaya gayret edelim. E senede bir orucumuz var. Elhamdülillah. O artık biraz toplumda baya bir yer etmişti ama onu da sarstılar. Artık insanlar bu cesaret işi var ya, acayip bir şey. Birbirimizden cesaret alıyoruz. Bakıyoruz o yapmıyor, o da yapmıyor, ondan cesaret alıyoruz. Ama kimse kimseye fayda vermeyecek arkadaşlar. Gelin kötülerden cesaret almayalım. Ama iyilerin arasında olursak iyilerden örnek alırız. Ama kötülük daha çabuk yayılıyor. Orucu da Rabbim zayi etmeden tam olarak tutmayı nasip etsin. Kimsenin o başıboşluğu bizi aldatmasın. فَلَا يَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. O zalimlerin yaptığı işlerden Allah habersizdir zannetme. İnnemâ يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ. Şu kadar var ki Allah gözlerin dehşetten yerinden fırlayacağı o gün için erteliyorum buyuruyor Mevla.
Bu dünya imtihan yeri, hesap yeri değil. Ceza, mükafat yeri değil. İmtihan yeri. Herkes istediğini yapıyor. Adam birisi Ramazan-ı Şerif ayında bu kanalizasyon çukuru kazıyorlar. Ağzında sigara. Bizim Fatih Çarşamba'da. Hasbi Hocam Allah rahmet etsin, İsmail Ağa Camisi'nin imamı. Demiş ki ona, ya Ramazan-ı Şerif ayı yapma demiş, bak oruçlu olmamız lazım. Ağzında sigara, hoca hoca demokrasi var, demokrasi var demiş. Hasbi Hocam da demiş ki mezarda demokrasi yok demiş, haberin olsun. Mezarda demokrasi yok, haberin olsun demiş. Bir gün gireceğiz arkadaşlar toprağın altına. Herkesin girdiği gibi. Kötüler bize örnek olmasın. Onlar bize cesaret vermesin arkadaşlar. Sağımıza solumuza bakıp da bu kadar insanlar bunu yapmıyor, öyleyse cesaret kazanalım asla demeyelim. Ondan sonra eğer zenginsek ne vazifemiz var? Zekat. Yani zekat vermek, vergi vermekten çok daha kolay değil mi? Allah Celle Celaluhu kulum sana verirsem diyor, size verdiğimden verin diyor. Size verdiğimden verin. O da eğer az vermişsem vermenize gerek yok, alabilirsiniz diyor. İslami ölçülerde zenginseniz asli ihtiyaçlarınızın dışında en az bir doksan gram altına sahipseniz, üzerinden de bir yıl geçmişse ondan sonra onun kırkta birini vereceksiniz diyor Allah. Şimdi bakıyorum bazen fetva soruyorlar bana. Adam zekat vermemek için uğraşıyor yani. Hocam şu da var, hocam şu da var, hocam işte benim de böyle. Ya arkadaş zaten kırk gram altının olsa bir gramını vereceksin ya. Ama en fazla tutacak bazıları böyle zekatı tutacak iki yüz elli lira, beş yüz lira. <laughs> Arkadaş zaten vereceğim beş yüz lira para zaten markete gidince harcıyorsun ya. Nereye vermiyorsun ki? Zekat diye versene. Vermemek için bahane arayanlar var. Allah selamet versin. Halbuki vermek için bahane aramak lazım. Zekatımızı zaten zenginsek vereceğiz. İslam ölçülerdeki zenginlikten bahsediyorum. Sonra neyimiz var? Hacca ne zaman gideceğiz? Eğer Allah imkan verirse gideceğiz. Eğer imkan vermemişse Allah bize zekatı, haccı farz kılıyor mu? وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَبِيلًا. Gücü yetene kullarım, gücünüz varsa size haccı farzı emrediyorum. Yapacaksınız. Ömürde bir kere. Var mı başka bir şey? İslam'ın beş şartı bu ya. Bir de kullarım size haram ettiğim şeyler var. İçki içmeyin, kumar oynamayın, zina etmeyin, yalan söylemeyin, başkalarını aldatmayın.
Bunlar da hep bizim zararımıza olan şeyler değil mi? Bunları yaparsak ne olur? Sağlığımız gider, aile bozulur, toplum bozulur. Bunlar hem bizim dünyada huzurlu olmamız için hem ahirette kazanmamız için. Bu arkadaşlar çok mu zor? Çok mu zor? Emin olun değil. yedi yaşındaki çocuk namaz kılıyor. Bahsettiğimiz İslam'ın şartlarını yerine getiriyor. doksan yaşındaki dede de yapıyor. on sekiz yaşındaki genç delikanlı da yapıyor. otuz yaşındaki de yapıyor. Genç, yakışıklı, zengin de yapıyor. Fakir de yapıyor. Ayağı kesik de yapıyor. Kadın da yapıyor, erkek de yapıyor. Sana ne oluyor sen yapamıyorsun? Senin, senin derdin ne kardeşim? Kendini nasıl aldatıyorsun sen? Yapabilirsin. Vallahi yapabilirsin. Hem de çok kolay. Yeter ki onun için azmet, gayret et. Düştün, düştüğün yerden geri kalk. Bırakma. Bırakma. Bırakırsan bırakırlar seni. Ama bırakmazsan, gayret edersen, tutun kaldırın beni dersen, tutarlar, kaldırırlar seni. Allah sebepleri gönderir. Bakın hepimiz kalkmak için mücadele ettiğimiz için buradayız. Sizi tebrik ediyorum.